Yarışmacılar, hepiniz hoş geldiniz. Biz de sizi böyle buruklukla karşılamak istemezdik. Ama hala dünkü yarışın stresini atamadık üzerimizden. Hızlıca bir oylama. İlk oy senindir. Dün yaşananlar gerçekten üzdü beni. Çok üzdü ama bir şekilde devam etmem gerekiyor. Ben intikamını alacağım. Eniştem güçlerimle intikamını alacağım. Gerçekten üzücü evet ama pes etmemem lazım. Devam etmem lazım. Belki de bunu şu an zor durumda diyorum gerekiyor. Gitmemem lazım. Bir oyun daha oynamaktan çekiniyorum. Şu an sekiz kişi elendi. İhtiyacım olan on milyon. İki kişinin elenmesini bekleyeceğim. İş zor. Herkes elendi. Yarın gitme oyuna basacağım. Yarın geliyorum. A B elendi. En sevdiğim kişi gitti. Asla kalamam. Evet, daha masrafları var ama ailemiz için hayatta kalmamız her zaman daha önemlidir. Oy çoğunluğuna göre çoğunluk oyuna devam etmeyi seçti. Böylelikle devam ediyoruz. Niye devam ettin abla? Bak, işim gerçekten zor. Devam etmem lazım. Merak etme. Yarın ben de seninle birlikte oraya oturacağım. Tamam abla. Sıradaki oyun. Saklambaç. Ebe. Sensin ya da dur. Sen çok oldun, sen ebesin. Saymaya başla. Gel bakayım. Gel bak. Sakın korkma, tamam mı? Please. Birlikte kazanacağız. Tamam. Gel bakalım. Ne yapsak? İşimiz de zor. Tamam. Ben ne yapacağım? Aynı yere saklanırsak çabuk bulunuruz. Ama ilk bulunan dört kişi elenecek. Aday olacak. Olsun. Umurumda değil. Hayatta kalmam önemli benim için. Ben de buradayım o zaman. Neyse ben de önüne geleyim. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmaya ne ben? Burada kimse yok.
Hmm, nerede olabilirler ki? Aman hızlıca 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 hızlıca. Geldim. Tamam. Şu tarafa doğru gideyim. Sobe sobe. İkiniz buldum. Hayır ya. Kardeşim. Kardeşim. Sen önce sobeleyeceğim. Sobe. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Hani biz birliktik. Hani biz birliktik. Hadi yürü şimdi. Evet. Böylelikle aday olan üç kişi belli oldu. Diğerleri ortaya çıkın. Yendik. Tamam. Oyunda yendik. Bravo bize. Sen ebe değil miydin? Sen azal çocuk. Gel bakalım. Sen ebe değil miydin? Niye adaysın? O kardeşim dediğim kişi sattı beni para karşılığında. Onun yüzünden adayım. Sen çık oradan. O ikisinin başına ben bakarım. Senin eğlenmemen lazım. Hadi. Yok olmaz öyle bir şey. Sen gitmeyi seçtin. Bense kalmayı. Böyle oyunlarda oynamam lazım. Hadi şimdi git. Lütfen yapma abla. Hadi, hadi git. Kurallar gereği böyle bir şey izin veremiyoruz. Şimdi kural falan yok. Devam ediyoruz. Üçümüz adayız işte, hadi. Abla, abla niye yaptın öyle abla? Tamam gel bakalım ya. Merak etme, yanına geleceğim. Para insan ne kadar kötü yapıyor değil mi? Öyle. Evet. Oyununuz yerde lav var. İkiniz sonraki turdasınız. Sen de onları yerde lav verdi. Yani yerde lav var. Şu an bir, evet sen ayaktasın, ikiniz oturmuşluğunuz var. Bu oyunda eğer sen ya da sen biriniz daha oturursa kurtulmuş olursunuz. Sen hiç oturamadın, yerde lav var. Evet. Böylelikle potadan ayrılan ilk isim sensin. Başarılar diliyorum. Tamam bak çıktım. Çıktım. Abla. Eğlenseydim. Bak eğlenmedim. Buradayım. Hadi. Hadi bakayım. Ne yapacağım ya? Of ya kardeşimi. Diyecektim az kalsın. Yaptığın en büyük hata o zaten. Para gözlerine öyle bürümüş ki. Kardeşini ediyordun ben olmasam. Şimdi git. Tek başınasın bundan sonra. Bakalım ne olacak.
Evet. Yerde lav var. İkiniz de yaptınız. Yerde lav var. İkiniz de yaptınız ve son. Yerde lav var. Yaptınız. Yerde lav var. Attım, evet. Evet, son oyun artık ve süreniz doldu. Oturan kişi sensin. Evet. Tüm oyuncular toplanın. Lütfen. Lütfen bana bir şans daha verin. Lütfen bir şans daha verin. Oyuncu kırmızı şapka elendi. Artık sizinle birlikte gitme oyundayım. Herkes oylarını kullansın. Hadi oğlum sen de geç şuraya bakalım. Hadi. Bir kişi. Bir kişinin elenmesi lazım. Bir kişi. Oylarını. Bak. Benim borcum çoktan tamamlandı. Senin borcun kaç çocuk? Benim beş milyon. beş milyar. Bak beş milyon da tamamlandı. Çoktan hem de. dokuz kişi elendi. dört milyon. bir milyonu sana verir. Gitme oyu kullan. Emin misin? Gitme oyu kullan. Evet, ilk oy. Borcum on milyon. dokuz kişi elendi. Bir şansımı denemeyeceğim. Gideceğim. Borcum gerektiği miktarda karşılandı. Hatta artı milyon var. Görüşürüz. Ablalarımın yanına gitmeyi çok isterim. Ama bir şey olacaktı, gidemeyeceğim gibi. Görüşürüz değil. O ne yaptın? Bir milyon var. O da kalmayı seçtiğime göre kalıyorum. Oyunda kalacağım. Lütfen beni affet. Kalacağım. Ne yaptın sen? Abla lütfen affet beni. Abla benim borcum beş milyon değil. on dört milyon. Çocuğun ne borcu o kadar? Abla lütfen. Finale kadar kalmam lazım.
Ya elenirsem bir sonraki oyunda. Elenmemeye gayret göstereceğim abla. Uf, sen ne yaptın? Ya abi. Abla vallahi yani o gitti diye ben parayı ondan alacağım. Son bir eleme. İkisinden birini göndereceğiz. Sonra üçümüz de eleneceğiz. Yani çıkacağız buradan. Duydunuz mu beni? Kararınızı falan değiştirmeyin. Bir sürü eleme oldu. Gözlerinizin önünde. Hadi. Sevgili oyuncular. on beş tane oyunun dokuzunu tamamladınız. Ve geriye son altı oyun kaldı. altı kişi. Sayınızı beşe indireceksiniz yarın. Lütfen bolca bir tempo alın. Bildiğiniz üzere yarın son oylamalardan birini kullanacaksınız. İsteyen gitsin, isteyen kalsın. Hoşçakalın. Herkes borcunu söylesin. on üç milyar. on üç milyar. Mecbur kalmam lazım. on iki milyar. Ne on ikisi? on iki milyar. on iki milyar mı? on milyar. Son oyunu oynayacağım. sekiz milyar. Borcum bitti. on dört milyar. Yok artık. on bir milyar. Abi niye bu kadar borç aldınız? Kimse duramayacak. Yarın sonra gidecek. Yarın birimiz burada eğlenecek. Lütfen kendinize dikkat edin. Şimdi herkes gitsin uyusun. Yerlerinde. Abla ben burada uyuyamam. Sen uyumak istiyorum. Oraya basmadan önce düşünecektin olacak. Gece seni alır. Bacak şekilde uyuturum, merak etme. Gel. Hadi gel biz uyuyalım. Gel. Ulan kaldık ikimiz be. Herkes elendi. Allah elendi. Yarın da birimiz elenecek. Hayırlısı olsun.